B B C'nin Radio bir, Top of the Pops, Radio iki ve altı Müzik gibi efsane programlara can veren spiker Janice Long, altmış altı yaşında yaşama veda etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Janice Long'un menajeri yaptığı açıklamada daha önce Radio iki ve Top of the Pops'ta da görev alan ünlü sunucunun kısa süre önce yakalandığı rahatsızlık nedeni ile yaşamını yitirdiğini duyurdu. Ancak ünlü spikerin koronavirüs nedeni ile mi yaşamını yitirdiği sorusu yanıtsız kaldı. B B C'ye yaptığı açıklamada, Janice harika, sıcak bir insan ve olağanüstü yayıncılardı, dedi. Mükemmel bir hikaye anlattı ve keskin zekasıyla sizi her zaman kahkahalarla güldürdü. Kariyerine bin dokuz yüz yetmiş dokuzda B B C Radio Merseyside'da istasyonda asistan olarak başlayan Janice Long, yaptığı programlarla dünyaca ünlü bir isim olarak başarılara imza atmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.